Oluş. Çık. Gel oğlum. Çık. Çık oğlum. Çık çık çık. Oluş. Oluş. Öp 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 öp. Öp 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 öp. He. Öp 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 öp. Hanimiş benim oğlum hani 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 hani. Hanimiş benim oğlum hani hani hani. Hanimiş benim oğlum hani hani hani. Hani benim oğlum öp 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 öp. He. Hanimiş benim oğlum hani hani. Hanimiş benim hani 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 hani. Hanimiş benim oğlum. Hani benim oğlum. Öp öp. Öp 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 öp.
Pekala bakalım. Bir adet bana fluryacı, kırk yedi dolar otuz iki sent, tarafları değerli bir ayrıca rozet, bir paket
Oğlum. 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 Hani? Hani benim oğlum? Hani benim oğlum? Hani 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 hani. Hani benim oğlum? Hani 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 hani. Pişt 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 pişt. Küçük küçük küçük. Pişt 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 pişt. Aloş. Aloş. Öp öp öp.
Bu benim değil.
Nedir senin
Öp oğlum. Öp.
Rozet. Benim hiç...
Aloş. Hanimiş benim oğlum? Şöyle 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 şöyle. Hani benim oğlum hani? Hani benim oğlum hani hani hani. Hani benim oğlum? Ay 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 benim oğlum ay ay. Ay benim oğlum hani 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 hani. Hani benim oğlum hani. Ha? Hani benim oğlum hani. Hani benim oğlum hani hani. Hani benim oğlum hani. Hani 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 hani. Hani benim oğlum hani hani hani.